Bu evin hali ne böyle? Burası çok soğuk. Elsa? Hasta mısın? Evet. Tabii hasta olursun. Burası buz gibi. Ben sana hemen bir çay yapayım. Ay, gözümü de açamıyorum zaten. Umarım soğuk çay yapıyordur. Ay. İç bakalım bunu sen. Ay! Elsa! Ay kusura bakma Asela. Tamam tamam sorun değil. Sonra sana iyi gelecek. Al bakalım. Çay dondu. Bardakla elime yapışmış. Sen nasıl üşüttün ki böyle? Sıcak su. Bu iş böyle olmayacak. Ne yapsam, ne yapsam? Ay buz gibi buz gibi. Geçmiş olsun canım, geçmiş olsun. Merhaba Sera. Merhaba. Merhaba Barbie. Çok hastayım. Ve ben de onu nasıl yardım edebileceğimi bilmiyorum. Bak şimdi beni iyi dinle. Teyzemin kaynana da aynısından vardı. Dondurma iyi geliyor. Hı. Deneyelim. Al bakalım. Ay ben öylesine demiştim. <laughs> Ay kendime geldim. Çok iyi hissediyorum. Hmm. Ee, e, nasıl yani, ben şaka yapmıştım. Dur dur Barbie, benim de boğazımda bir ağrı var sanki. Ben bir top alayım. Nasıl, sana da iyi geldi mi? Hı hı. Hapçu!
Sanırım iyi gelmemiş. Arkadaşlar ben dondurmayı <clears throat> hasta oldum. Elsa ise dondurmayı yiyerek iyileşti. Bu nasıl oldu? Yorumlara yazın. Görüşürüz. Dur ben sana sıcak bir çay koyayım.